Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber hazır ev yapacağız. Böyle size böyle kendim yaptığım bir evi tanıtmak istiyorum. Tek katlı olmasını istedim. Şöyle şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Tamam, ben o zaman hazır bir tane ev seçeceğim. Evet, şuradan. Burada internetimizi kapatalım. Ki rahatsız etmesin reklamlar bizi. Şimdi şunu şöyle birazcık taşıyalım. Nasıl taşıyorduk? Ha, şöyle. Şöyle hmm, nereye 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 nereye? Şu tarafa kuralım işte evimizi. Şöyle dursun mu? Yok. Üf, nasıl ayarlayacağız be bunu? İyi, hadi böyle olsun. Yok, şöyle şöyle. Öbür taraf. Heh, şöyle. Tamam. Ya yanlışlıkla çarpıya bastım. Bunu yapmak istiyorum ben. <gasps> Bu ne kadar elmas. Yok, ben bunu asla yapmam. Çok pahalı elmas ya. Ben o zaman karakterimi değiştirmek istiyorum. Anam ne garip ses çıktı be. Şöyle bir karakterim var böyle. Bunu şöyle yapalım. Saçımın rengi. Kılıç almaya gerek yok. Üstümü şöyle yapayım. Altlara geçelim. At. Altım zaten iyi ama buradan başka bir şey de bulabiliriz. Aa, şunu alalım. Geriden açamıyorum. Ama çok güzelmiş. Ya ben bunu seçtim. Ha. Bence tatlış olduk. Hadi play diyelim. Oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Çok rahatsız ediyor beni. Üf, kısamıyorum. Kısamıyorum. Heh. Ay sonunda kıstım. Heh. Şimdi ben birazcık şöyle birazcık gezeceğim arkadaşlar. Oturacağım, bir şeyler yapacağım. Sabah olmasını bekleyeceğim. Şöyle çok güzel ya. Mükemmel bir yere. Şuna bakar mısınız? İzleyelim hadi. Arkadaşlar ben bayağıdır izliyorum bunu. Çok tatlı gidiyor. Aa, burada burada. Size şu garip olayı göstermek istiyorum. Burada bir mezarlık buldum.
Yanlış duymadınız. Mezarlık buldum. Bunu kendim yapmak istedim. Ama çukur, çukur var mı bilmiyorum gerçekten. Kendim yapmak istedim. Blok da yani gözüküyor. Kendim yapmak istedim mezarlığı. Çok korkunç, ürkütücü, mükemmel değil. Şuna bakın. Yani ölü yok. Çok korkunç. Ben hemen bunu yıkmak istiyorum. <laughs> Mezarlık yaptım, insanları korkutuyorum. Tövbe tövbe. Korktum ya. La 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 la. Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bakın şimdi iki saniyede çatının üzerine çıkacağım. İlk önce şöyle gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi evimiz gözükmüyor. Şurada şu an şu şu an evimin yakınlarında bir kurt gördüm. Onu almaya gidiyorum. Hey sen! Senden korkan mı var? Söyle bakayım. Hop, seni şöyle bir gömelim. Artık orada kal. Dur şöyle rengini belirtelim ki. Bakalım orada kalacak mı? Ay çok merak ediyorum. Acaba kaçabilecek mi? Onu çok merak ediyorum ben. iki üç saat bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ay bu oyun ürkütücü şekilde ürkütücü. Cidden bu oyunu oynamanızı yani istemiyorum gerçekten. Çok korkunç bir oyun. Kimse oynamasın bu oyunu. Ben çok korkuyorum bu oyundan. Böyle bu tarz oyunların yani sevmiyorum böyle oyunları. Çok da korkunç geliyor bana. Ay midem kalkıyor resmen. O kadar korkuyorum ki. Ne ne ne. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Deli gibi burada zıplıyorum.
Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ben Scary Teacher oyununu da yüklemeyi düşünüyorum. Scary Teacher. Seviyorum o oyunu. Oyunu sevmiyorum ama korkunç geliyor bana. Böyle boğazından tutuyor, böyle yapıyor. O kadar öbün, ödünü kop öbünü ödünü kopartıyor ki. Ben böyle korkudan, yani çok korkarım ben oyundan ama oynayacağım. Ay çok heyecanlıyım. Scary Teacher oyununu da yükleyeceğim. Ay birazcık havuzumda yüzeyim. Arkadaşlar burada bayağı bir garipleşti <laughs> buralar. Ben iyice mahvettim. Şöyle göstereyim. Ben iyice buraya mahvettim böyle. Aa burada burada arkadaşlar. Şey, şuradaki demiştim ya, beş katlı ev. İşte arkadaşlar oraya bir şey gelmiş. Ben oraya çıktığımda işte bunlar oldu bana. İlk önce şuradan bir tuzak vardı. Oraya, ay, ay boğuluyorum. Heh. Orada bir tuzak vardı arkadaşlar. O tuzağa yakalandım. Bloklar yıkılmaya başladı. Sonra buraya düştüm. Üstümden şunlar bloklar geçiyordu. Sonradan şey böyle sular gitmeye başladı. Ben de buradan kırıp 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 geçtim. Sonradan işte böyle. Korktum bayağı. <laughs> Neyse biz şu gizemli evin oraya gidelim. Arkadaşlar ben bunun gizemini çözdüm. Şuradan da gidebiliyoruz. Bakın. Hii. Buradan değil arkadaşlar. Burası artık yok merdiveni. O yüzden buradan gidiyoruz. Burayı şey yapmışlar, birazcık zor. bir, iki, üç. Evet çıktık. Şimdi burada burayı ben kazmıştım. Buraya da geçelim. Şöyle. Aa, burada buradan da çıkabiliyoruz. Düşersek, evet düşmedik demek ki çıkmayacağız. Şimdi şuradan şöyle. Aa, dur düşme. Ya düşme. Ya üf, düştük. Neyse biz şu elmastan eve gidelim. Yok artık. Ben seni ben seni görmemiş miydim? Söyler misin bana, ben seni görmemiş miydim? İnanmıyorum şu anda. Sen nasıl çıktın? Söyle bana. Sen oradan nasıl çıkabilirsin? Sen sadece bir hayvansın.
He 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 yapıyor ya. Bak oğlum sen sadece bir hayvansın. Beni korkutmaya çalışma. Oha ya. Küçücük hayvan. Allah'ım ya. Yani sen nasıl çıkabiliyorsun oradan? Öcü müsün sen? İşte bu oyun böyle korkutuyor insanı ya. Tırsıyorum bayağı. Sen nasıl çıkıyorsun oradan? Nasıl çıkabilirsin? Ben seni hayatımda görmedim hayatımda. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl geliyorsun sen? Ben vallahi çok korkarım. Gökyüzüne bir tane ev yapmayı düşünüyorum. O yüzden. O yüzden asla çıkmayacağım. Hayatım boyunca orada yaşayacağım. İşte. Bakın güneşe de çok yakınız. Şöyle. Açtım açtım. Aa, aa, dur tamam. Geçtim. Şuradan. Yani hayatım boyunca böyle bir şey görmedim ben. Yani çirkin veya çirkin olmasın yine de ben yapacağım. Korkuyorum artık. Küçük bir kulübe bile olsa yapacağım. Gökyüzüne ev yapıyorum. Duyan duymayan gelsin. Gökyüzüne bir ev yapıyorum. Adı da Gökyüzü Evi. Za. Tamam. Şuradan. Ana. Korktum bir an. Şöyle küçük bir kulübe yapalım. Arkadaşlar aynen. Kardeşimi yolladı. Kabus. Bu bir kabus gibi. Dünyaların Dünyaların kabusu. Kardeşimin gelmesi. Odada tek kalmak istiyorum. İki kardeşim var, şu anda kavga ediyorlar. Hem de erkek. Kavga ediyor. Şöyle ev yapalım. Neden geliyorsunuz? Neden geliyorsunuz?
Üf ya. Yine geldi ya. Arkadaşlar kardeşim habere geliyor ya. Neden geliyorsunuz? Gitsenize. Ya onu neden atıyorsun? Hamza. Bunu atma. Atma. O mama mama. Fi atarsan at. Tamam tamam. Aha. Tamam attım. Şuradan. Evet, bu kadar yeter bence büyüklük. Şimdi bunları cam yapacağım. Şöyle cam yapalım. Mı mı mı. Gök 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 şeyi. Neydi adı? Ya Hamza ne yapıyorsun? Hayır evet. <laughs> Ya. Hamza yapma. <laughs> Ya. Ya sesi çok komiğime gidiyor ya. İyi bir şey. Ay çok tatlı. Vay be. Böyle mi gözüküyor be? Çok iyi. İki saniyede hallederim ben bu işi. Ama bir sorun var, nasıl çıkacağım? Tabii ki de ışınlanarak. Uğraşıyorum. Çok yorucu bir iş. Şunu, şunu, evet, başardık. Şöyle. Aa, nasıl düştüm ben? Aa, <laughs> başlangıç yerin oraya düştük. Ni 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 ni. Çiki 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 çiki. Bakalım. Bakalım kurt orada mı? Ay çok heyecanlıyım. Yoksa çıldırırım. Ay oradaymış. Kapatalım bari. Heh. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videonun sonuna getireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ama ben bu videoyu artık çekmeyeceğim. Blok, blok şey dünyası videosunu artık çekmek istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle istemiyorum. O yüzden videoya like atmayı, abone olmayı, bu tarz videoların daha fazla gelmesini demiyorum. Çünkü istemiyorum bu videonun <laughs> gelmesini. O yüzden abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. İyi parkur yaptım ha.